İyi günler arkadaşlar. Şimdi Dtmf modülü demiştik arkadaşlar. Dtmf modülünün yapılması ile ilgili bir videom olacak. Şimdi olayımız nedir? Onu yapalım. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Dtmf modülümüz gördüğünüz üzere. Şöyle bakalım. Dtmf modülü değil tabii, yanlış söyledim. Ardunio Uno. Bu kod içinde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu da Dtmf modülümüz. Şöyle bakın. Ses şaka buraya geliyor. Buradan vesaire vesaire. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Şu gördüğümüz A4 neredeymiş? Burada. Şimdi şuradaki şöyle yapalım. Şuradan A5, A4 başlıyor arkadaşlar. A4'ten başlayarak şunu takıyoruz. Takalım. Takamadık. Takmaya çalışıyoruz. Tabii ki. Taktık. Enerji <clears throat> kablomuz. Bunu vereceğiz. Bunu takıyoruz bilgisayarımıza. Bilgisayarımıza takıyoruz. Taktık. Yes sir. Şimdi asıl olayımız jack'la genelde Dtmf telefon üzerinden şey yaparlar. Ben telefon üzerinden yapmayacağım tabii ki. Bilgisayar üzerinden yapacağım. Çünkü benim asıl anlatmak istediğim bilgisayar, telefon değil. Bunu ise şu gördüğümüz yere takıyoruz. Aşağı takalım. Elimizde kalmasın. Tamamdır. Okey. <clears throat> Enerjimizi veriyoruz arkadaşlar.
Buradan enerjimizi vereceğiz. Şuraya takıyoruz. Şöyle yapalım. Enerjimizi tamamdır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şey yapmam lazım. Şimdi şu gördüğümüz arkadaşlar, enerjimizi de verdik. Şöyle bırakalım şunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğümüz gibi kabloyla bağladık arkadaşlar. Şimdi ise ne yapacağız? Bundan sonraki videolar zaten kod attık arkadaşlar. Kodu göstermeyeceğim. Zaten bulabilirsiniz kodu. Dtmf şu Dtmf DT80 galiba. Zaten sunumda da göreceksiniz onu. Bununla ilgili bundan sonraki aşama program üzerinden olacak arkadaşlar. Ben şu gördüğünüz bilgisayardaki şöyle göstereyim. Şu Dtmf dial dediğimiz arkadaşlar. Şu. Bu Dtmf sinyallerinin olduğu şeydir. Bir nevi emülatör gibi düşünün. Benim yazdığım bir program var. Bunu şimdilik gösteriyorum arkadaşlar. Visual Studio C Sharp'la yazdım. Arduino Dtmf açılı dursun. Kodun işlevi ise arkadaşlar şu gördüğünüz gibi çalıştırayım bir programı. Programı bir görelim şöyle. Bağlan, bağlantı kes. Com 6, com bla bla. Şifre dediğimiz, ID dediğimiz 0 1 2 3 bla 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 artıyor. ID gibi düşün. Normal bir identity, primary key ve ID, identity olan primary key bir ID olarak düşünün. Sıfırdan başlayarak 1 2 3 4 5 vesaire. Şifre ise bu DTMF'ten, yani şöyle söyleyeyim. Bundan geldiğimiz Dtmf sinyalinin alındığı şifre adresi bunlardır. Yani Dtmf sinyali dediğimiz. Bunu programsal olarak yaptım arkadaşlar. Çünkü anlatmak istediğim olay zaten programlar call center kurup onun üzerinden bu entegrelerle vesaire vesaire yapılmasıdır.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi genel kodlama ile ilgili şey yapmayacağım. Söylemeyeceğim. Genel mantığı anlattım. Videonun devamında masaüstü ekranı çekeceğim. Ekran kayıt programında. Bu videomuz burada arkadaşlar. Burada bitiyor daha doğrusu. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Masaüstü videomuzda devam ediyoruz.